Merhaba dostlarım. Bugün size eşsiz bir lezzet yapacağım. Portakallı irmik helvası. Şu anda dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Tam sıcak sıcak irmik helvası yemeği zamanı diyerekten ocağın başına geçtim. Tereyağımı ve sıvı yağımı tencereye aldım. Biraz erittikten sonra hemen şöyle bir su bardağı irmiğim var. Onu tereyağı ve sıvı yağımın üzerine böyle boşaltıp kavuracağım. Bu şekilde karıştırarak irmik pembeleşene kadar kavuracağım. İrmiğimi yağda bir güzel kavurdum. Tam istediğim renkte olunca hemen şöyle sırasıyla burada bulunan malzemeleri katacağım. Suyunu bırakmadan önce şekerini bırakıyorum. Biraz şekerle şöyle karıştıracağım. Biraz şekerle karıştırınca arkasından hemen şöyle hazırladığım bir bardak portakal suyumu bırakıyorum. Hemen bir bardak suyumu ekliyorum. Böyle karıştırmaya devam ediyorum helvamı. Portakal kabuğumu da ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. Şu anda burası harika kokmaya başladı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok nefis bir irmik helvası olacak. Hemen şöyle ocağımı kısmıştım. Tekrar altını biraz açayım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynamaya başlarken hemen şöyle cevizimi de bırakayım içine. Şöyle karıştıralım. Birbirinden güzel tarifler için her zaman Kilis Sofrası sayfamı takip etmeyi unutmayın. YouTube'da Şule Dalbudak olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda helvam yavaş yavaş pişmeye başladı. Gördüğünüz gibi helva suyunu çekti. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Şimdi artık altını kapatıp servise geçeceğim.
Şöyle bir daha göstereyim. Evet. Bakın tam kıvam aldı. Bu şekilde helvam hazır oldu.
Sevgili seyirciler, son 20 yılın en yüksek seviyesine ulaşıldı. Fazla geçen 47 binden fazla suçun büyük çoğunluğu aşırı sağ çevrelerde işlendi. Bunların 1047'sinde ise.